Balıkesir Haber TV olarak hoş geldiniz, şeref verdiniz. Yapmış olduğum Takıntı Habercisi adlı icadımı sizlere şimdi tanıtacağım.
Biliyorsunuz bazılarımız evimizden çıktıktan sonra düşünmeye başlarız. Acaba fırını kapattım mı? Suyu açık mı bıraktım? Ütüyü kapattım mı? Kapıyı kilitledim mi? Bu düşünceler içerisinde kişi adeta kendi kendini yer ve yaptığımız yolculuk zehir olur. Tıpta buna OKB, obsesif kompulsif bozukluk diyoruz. Bazen gerçekten de açık unuttuğumuz ocakta yemekleri koyup da ocağı söndürmeden çıktığımız, ütüyü açık bıraktığımız zamanlar olmuştur. İşte Takıntı Habercisi adlı basit, pratik bir cihaz ile bütün bu tehlikeleri önleyip aynı zamanda hassas insanların OKB, obsesif kompulsif bozukluk rahatsızlığını da gidermiş olacak. Bunu önlemek için geliştirdiğim cihaz şöyle çalışıyor.
Görmüş olduğunuz bu cihaz sayesinde takıntılarımızı kapatmış olacağız, bitirmiş olacağız. Eve tekrar dönüp ütüyü, fırını, gazı, suyu kapatıp kapıyı da kilitleyip evden çıkacağız. Sistem 9 voltluk pille çalışmaktadır. Sadece ve sadece kapı açıldığında enerji çekmeye başlar ve bu şekilde bir çalışma temposuyla 4 yıl dayanır bu 9 voltluk pil. Pil bitecek diye hiç çekinceniz olmasın. Sistem bu şekilde.
Dikkat! Suyu, ütüyü, gazı kapat ve kapıyı kilitle.
Kişi evden dışarıya çıkmak için kapıyı açtığı anda manyetik bir kilit vasıtasıyla cihaz devreye giriyor ve kişiye takribi 10 saniyelik bir anons yapmaya başlıyor. Bu anonsunda şöyle diyor: Suyu, gazı, fırını ve ütüyü kapat. Kapıyı da kilitle. Kişi bu anonsu duyduğu anda haliyle içeriye son kez gelerek bütün her şeyi gözden geçirip şayet açık unuttuğu da olmuşsa onları da kapatıp kapıyı da kilitleyip gönül rahatlığıyla evden dışarıya çıkmış oluyor. Ve kişi o günü mutlu, huzurlu geçiriyor. OKB, obsesif kompulsif bozukluk rahatsızlığı artık bu cihaz sayesinde kişilerde olmayacak. Aynı zamanda gerçekten de açık unutulan ütüler ve ocaklar nedeniyle evlerde çıkan yangınların, kapıyı kilitlemeden çıkılma nedeniyle yapılmış olan hırsızlıkların önü kesilmiş olacak.
Geldiğiniz için çok teşekkürler. Sağ olun, var olun, insanlığa armağanım olsun.